Bu videoda Binance şirketi tarafından Shiba Coin'e destek eklendiği hakkında haberler paylaşıldı. Bu haberi size son durum olarak aktarmak istiyorum. Ayrıca Shiba Coin'in kritik destek direnç bölgene bakmaya çalışacağız. Yükseliş seyri devam edebilir mi gibi sorulara da yanıt vermeye çalışacağım. Analizlerimize ve haberlerimize geçmeden önce Shiba Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen zaman kaybetmeden detaylara geçecek olursak, Binance şirketi tarafından bir haber paylaşıldı ve bu habere baktığımızda Shiba Coin gibi kripto paralara biraz daha destek ekleyeceğini duyurdular. Şimdi destek eklemek derken ne yapacaklar derseniz, Binance'ın kurucuları yani CEO'ları, geliştiricileri olsun, bildiğiniz üzere Binance Pay diye bir şey çıkartmışlardı. Yani bir uygulama çıkartmışlardı. Bu Binance Pay ne oluyordu? Yani ödeme işlemleri, kripto para göndermeleri, transferleri gibi işlemler burada daha kısa sürede daha hızlı bir şekilde yapılmaktaydı Binance tarafından ve buna destek olarak Shiba Coin, Gala Coin gibi kripto paralar eklendi. Burada zaten listesini görüyorsunuz. Buradaki kripto paralar 1 Kasım itibariyle eklendi. Yani buradaki işlemler anlık olarak yapılabilecek artık. Shiba Coin'e de destek eklenmesi önemli haberlerden birisi. Çünkü Binance bildiğin üzere dünyada bir numaralı kripto para borsası ve Shiba Coin'e destek eklemesi, yani böyle bir duyuru yapması Shiba Coin işine gelecektir. Yani burada da takip ettiğiniz kripto paralar varsa onlara da destek eklendiğini göstermek istedim. Ayrıca Shiba Coin'i hacim olarak inceleyecek olursak bugün itibariyle hacimde %6'ya yakın bir yükseliş yapmış ve grafiğe baktığımızda 0.40 1280 bölgesinde ilerlemekte. Dolar bazında bakıyoruz. Şimdi analize bakacak olursak bildiğiniz üzere Dogecoin ile birlikte yükselişlerini yapmışlardı. Şu anda Dogecoin 13 cent bandında durmakta. Dogecoin yükseldikten sonra Shiba Coin'de de bir yükseliş gelmişti. Yani köpek temalı kripto paralardan biri yükselince diğerleri de etkileniyor zaten. Doge yükselişi başlatmıştı. Shiba Coin de yükseldi. Akita Coin de yükseldi. Hepsi birlikte yükselmişti. Şu anda hepsi birlikte yatay durmaya çalışıyor. Ama Doge yükselmeye devam etmiş. %9'luk yükseliş yapmış. Şu anda Shiba Coin'de kritik direnç bölgesi olarak bizim 0.40 1700 bölgesine dikkat etmemiz gerekiyor. Dogecoin yükselişini devam ettirebilirse Shiba Coin de ona ayak uydurmaya çalışacaktır. Zaten buradaki bölgelerde yükselişini yapmıştı. Dogecoin sayesinde ne kadar yükselmişti? %45'e kadar yükselmişti ama şu an anlık olarak %23'lük bir yükseliş yapmış. Tabi buralardan biraz satış yedi ama kritik direnç olarak 1700'e dikkat etmemiz gerekiyor. Yani olası Shiba Coin'in yükselişinde kısa vadeli kar alabileceğimiz bölgeler bu bölgeler olabilir. Yani 1700, daha biraz daha uzun bekleyeyim derseniz 2000-2200 bölgeleri aralarında bir yer olabilir. Tabi bu bölgeye gelmesi için Dogecoin'in yükselmesi hem de Bitcoin'in yatay seyrinde veya yükseliş seyrinde olması gerekiyor. Ya bu bölgeler hedef, potansiyel hedef noktası olarak gösterilebilir. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlarda ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.